İngiltere ve Dünyadan Gelişmeler otuz Mayıs iki bin yirmi Gik-Der Haber Bülteni. Bazı yerlerde yavaşlama görülürken dünyada yeni salgın odakları ortaya çıkıyor. Başta Avrupa olmak üzere aralarında Türkiye'nin de bulunduğu bazı yerlerde koronavirüs vaka ve can kaybı sayıları düşüş eğilimine girerken Latin Amerika ve Orta Doğu'daki kimi ülkelerde ise salgının hız kazandığı görülüyor. Adalet yoksa huzur da yok. Tenimin rengi yüzünden beni öldürme. A B D'nin Minnesota eyaletinin en büyük kentlerinden Minneapolis'te George Floyd'un polis tarafından gözaltına alındığı sırada boğazına basılması sonucu öldürülmesine tepkiler dinmiyor. New York'ta binlerce kişi adalet yoksa huzur da yok, tenimin rengi yüzünden beni öldürme sloganları ile protestolar düzenledi. Koronavirüs nedeniyle kadınların kazanımları onlarca yıl geriye gidebilir. İngiliz Guardian gazetesinde yer alan bir haberde, İngiltere'de salgın nedeniyle uygulanan kısıtlamalar sürecinde kadınların çocuk bakımı ve ev işlerini daha fazla üstlendiği, işlerini kaybetme oranının erkeklerden daha fazla olduğu ve cinsiyet eşitliği konusunda elde edilmiş kazanımların geriye gitmesi riskiyle karşı karşıya olduğunu gösteren verilere ve uzman görüşlerine yer veriliyor. A B D Dünya Sağlık Örgütü ile ilişkilerini kesiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nü Çin'in kuklası olmakla suçlayan A B D Başkanı Donald Trump, bugün Dünya Sağlık Örgütü ile ilişkimizi keseceğiz ve bu örgüte aktardığımız fonları diğer küresel sağlık kuruluşlarına yönlendireceğiz dedi. Türkiye açılıyor. Türkiye'de bir Haziran'dan itibaren şehirler arası seyahat kısıtlamaları ve restoran, kafe gibi işletmelerin kapatılması uygulamalarına son veriliyor. Self-employed olanlar için devlet desteği üç ay daha uzatıldı. Daha önce yaptığı açıklamada işçiler için yüzde seksen maaş desteğini Ekim ayına kadar uzattığını duyuran Maliye Bakanı Sunak, dün yaptığı açıklamada self-employed çalışanlar için de aynı desteği üç ay daha uzattığını açıkladı. Buna göre self-employed olanlar Ağustos ayında yeni bir devlet desteğinden faydalanacaklar. Pazartesi kilitlenme gevşetiliyor. Hükümet bakanları yaptıkları açıklamada pazartesi günü kısmi sokağa çıkma yasağının gevşetileceğini, artık altı kişinin iki metre kuralına uyarak sokaklara ve parklara çıkabileceğini duyurdu. Ancak aralarında Londra Belediye Başkanı ve çeşitli siyasi parti temsilcilerinin de bulunduğu birçok kişi bu kararın çok erken alındığını ve yeni bir salgına yol açma ihtimalinin olduğunu belirterek hükümeti eleştirdi. Britanya'da son yirmi dört saat içerisinde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı iki yüz on beş oldu. Toplamda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz sekiz bin üç yüz yetmiş altıya ulaştı.